Arkadaşlar bugün Brawl Stars'tayız ve Emirhan'ın hesabındayız. Evet, sözümü tutuyorum arkadaşlar. Bugün Emirhan'a Brawl Pass alacağız. Hem de Brawl Pass Plus alacağız arkadaşlar. Hemen size şuradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor arkadaşlar. emirhanctn yazıyor. Evet, Emirhan hesabındayız dediğim gibi. Hemen de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu anda hiçbir şey yok yani. Brawl Pass falan yok. Şuradan ala tıkladığımda görüyorsunuz ki alma şeyleri çıkıyor. Aynen. Yani buradan almanızı istiyor ve biz Emirhan'a Brawl Pass Plus alacağız. Harbiden tepkisini merak ediyorum arkadaşlar ne olacağını. Sürpriz olarak yani bir de kışkırtmanın telafisi olarak arkadaşlar, hele ki. Bir dakika, şu anda işim var dostum benim, kusura bakma. Kışkırtmanın telafisi olarak bir almamız lazım arkadaşlar. O zaman ben hızlı bir şekilde alıp geliyorum. Şu anda aldım arkadaşlar. Gelmesi lazım. Bakayım gelmiş mi? Aa bakın şurada etkinleştir yazıyor. Hemen şöyle etkinleştiriyorum arkadaşlar ve basıyorum, bastım. Vallahi bastım arkadaşlar. Bakalım. Aa geldi. Brawl Pass Plus'ımız açılmıştır Emirhan hesabında ve yirmi dördüncü aşamaya gelmişiz. Güzel.
yirmi dördüncü konuşamıyorum.
yirmi dördüncü aşamadayız arkadaşlar ve bu ödüllerimizi toplayacağız. Oha, bayağı da ödül kasmışız ha. Güzel güzel. Bir baştan toplayalım. Böyle şunları bir dümenden alalım arkadaşlar. Bunların hepsini almamız lazım.
Lan Emirhan iyisin ha. Yine bir Brawl Pass'in oldu. Hayırlı olsun şimdiden Emirhan'a.
Ve birazdan da Emirhan'ın sitesi ekleyeceğim arkadaşlar. Ona ekran açıp göstereceğim. Buradan paralarımızı da alalım. yedi rozet. Bunları hepsini alacağım. Bu arada Leon açılabilir. Leon'u da açmış olabiliriz arkadaşlar şu anda bu hesabı. Ve on elmas temiz güzel. Ve bir tane daha on elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Ve bunların hepsini teker teker almam lazım hızlı bir şekilde. En sonda yıldızlar açacağım arkadaşlar. Star hediyelerini açacağım. Bir şunları bir alalım. Leon'u da bir açmamız lazım. Çok az kaldı. Vallahi bak şunu da alırsam sanırsam. Yo oğlum bin varmış lan gerçi. Bu üç bin.
üç bin değilmiş ha. Ben üç bin sandım arkadaşlar. üç bin değilmiş ama.
Bence yakında açılır gibime geliyor o da. Onu da açarız ya. Ama beleşler elmaslar da cukkaya atıyoruz ya. Vallahi bak. Böyle bir rahatlatıyor arkadaşlar. Böyle Battle Pass falan açtığınızda, yani Brawl Pass açtığınızda bunları almak ne kadar rahatlatıcı ya. Ne güzelmiş oğlum lan bu. Vallahi bu hoşuma gidiyor ha. Ve evet, başka hediyemiz kalmadı. Star hediyeleri var. Onları açacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım ne gelecek şimdi abi merak ediyorum. Şöyle bir tanesini dümenden açtık. Bakalım ne gelecek. Harbiden merak ediyorum. Hadi oğlum bak. İnşallah güzel şeyler gelir. Umarım destansı. Oğlum giz... Bir dakika lan. Ne oluyor oğlum, gizemli. Ve efsanevi olur mu? Hadi efsanevi. Lan efsanevi olmadı. Gizemli geldi. Bu ne lan? Kostüm geldi sanırsam. Evet. Böyle bir tane kostüm gelmiş arkadaşlar. Antika. Yani fena değil. Bence okey. Yani kostüm de güzel değil. Ve bir tane daha açalım bakalım şuradan. Yani buradan çöp geldi. Buradan bakayım ne gelecek. Oğlum bize efsanevi gelirse mükemmel olur bu arada. Efsanevi böyle karakter çıkar mı lan acaba? Harbi çıkarsa çok güzel olur da bunlardan rezalet şeyler geliyor arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum bunları. Ve son sanırsam bu da. Hadi bakalım. Ve evet, bundan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Maalesef ki bundan bir şey gelmedi. Bakalım başka da yok tabii ki. Birazdan birazcık da oyun atacağım arkadaşlar. Oyunlardan da kasıp tekrardan ödüllerimizi açmaya devam ederiz. Oğlum bu kostüm neymiş lan böyle? Emirhan'da olan şu an. Çok fena bir çara benziyor arkadaşlar. Ben bununla bir maç atmak istiyorum ya açıkçası. Bir maç atalım bununla arkadaşlar. Ondan sonra da Emirhan'ı dediğim gibi Discord'dan arayacağım ve Onun tepkisini bir merak ediyorum. Bir bakacağız arkadaşlar. Ben bir tek diye gireyim ya. Hızlı bir şekilde tek diye girdim de oğlum bu şeymiş lan. Neydi lan bu karakterin adı? Bir anda unuttum ha. Böyle silah sıkan var ya, oydu sanırsam bu değil mi? Evet o. Ben de oğlum yalnız harbi güzel kostümmüş lan. Biz şuradan bir dümenden kutularımızı alalım. Hop şunu da bir öldürür müyüz lan? Bence öldürürüz gibime geliyor. Gel lan buraya. Ali. Oo Ali.
Bak onu yapamazsın Ali.
Ali'cim canım benim. Canım benim, onu yapamazsın ama bak biliyorsun değil mi? Tamam biz şuradan kutularımızı alalım da. Hocam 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 bak iki taraftan geliyorlar. Ben niye arada kalıyorum bilmiyorum ya. Bence arkadaşlar maça geçmeden önce bir Emirhan'ı arayayım ve Emirhan tepkisini harbiden merak ediyorum ama ilk öncelikle bir dakika şuradan aa istediğin sa- savaşçı seç var. Hangisini? Tabii ki Berry bence alalım. Ya da bin kredi alıp aa dur lan bin kredi alıyorum ve hadi o Leon'u açacağız dostum benim ve Leon'u açtık arkadaşlar, işte bu. Bir tane Leon çıkardık Emirhan, hayırlı olsun arkadaşlar. Emirhan'ın Leon'u yokmuş. Güzel oldu bence, gayet güzel oldu ve yeni bir destansı savaşçı seçiyorum. Bakalım da açalım. Berry mi? Tamam Berry açacağız şimdi de ve bir tane de yıldızımız varmış. Hemen şöyle bir yıldızı açalım bakalım. Star yıldızını tabii ki çok kötü çıktı arkadaşlar. Rezalet çıktı.
Keşke açmaz olaydım.
Şimdi bir Emirhan'ı arayıp geliyorum.
Alo.
Alo.
Texa ne oldu? Niye aradın? Dışarı çıkacaktım.
He tamam. Seni o zaman çok fazla işini bölmek istemiyorum Emirhan. İki dakikacık bir şey göstereceğim.
Tamam söyle.
Sana bak ekran açıyorum, hemen bir gelsene ekrana Emirhan.
Bu ne lan?
Sana sürpriz olarak Brawl Pass aldım.
Yani kışkırtmanın telafisi olarak düşün bunu. Yani kusura bakma.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum senin hesaptayım yani. Yukarıda bak ismini yazıyor Emirhan.
Oha lan sen adamsın, çok teşekkür ederim Texa. Ya hiç gerek yoktu diyeceğim de yalan olacak, çok gerek vardı, sağ ol.
Ya bir telafi olarak düşün ya. Kışkırtmada eğer çok kızdıysan kusura bakma, özür dilerim.
Oğlum. <laughs>
Sen bana hep kışkırtma yap o zaman. Ee, şey <laughs> abartma lan sen de, Allah Allah.
Şaka bir yana çok teşekkür ederim, sağ olasın. Uzun süredir Brawl Pass'im falan da olmuyordu. Çok sağ ol tekrardan.
Ne demek asıl sen sağ ol da yani kusura bakma bir iki trolledik ama yapacak bir şey yok Emirhan'cığım ya.
Sıkıntı yok ya, olur öyle şeyler, videoydu sonuçta. Neyse Texa'cığım ben çıkıyorum, birazcık işim var dışarıda. Tekrardan çok sağ ol Brawl Pass için, adamsın.
Evet yine geldik arkadaşlar, biz bizeyiz. Maalesef ki Emirhan'ın işi varmış, çıkmak zorundaymış. O yüzden Emirhan bu videonun devamında olamayacak. Şimdi birazcık Emirhan'ın Brawl Pass'ini kasacağız. Bir iki maç atmamız lazım ki bence birazcık kasalım yani, değil mi? Baksanız arkadaşlar daha neredeymiş ya bu? Ay yirmi beşteymiş de oğlum yani direktman fullenir ha.
Lan Emirhan gene iyisin ha, hadi bakayım.
Neyse biz birazcık Crow'la bir maç girelim arkadaşlar. Crow oynayacağım. Hatta ne girelim biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin pizza pizza oyunu gireceğim. Brawl Hockey mi? Oğlum Brawl Hockey ilk defa oynuyorum lan, dur bakayım. Bu neymiş lan? İlk defa girdim. Ana biz oğlum bu bizim çar ne lan böyle? Bizim adamdaki. Lan bir dakika şuradan bir, ya, bir zehirimizi atalım arkadaşlar dümenden. Ve sanırsam evet gol atmalı yani. Bildiğiniz savaş topunun ikili haliymiş sanırsam. Ve bana ultimi oğlum ne yapıyorsun lan sen? Mahlukat. Oğlum adam beni öldürdü. Sen oğlum vallahi gitti gol attı be bir de. Harbiden gol yedik arkadaşlar bir tane. Bizim bir tane atmamız lazım acilinden. Buradan şöyle bir zehirimi atıyorum ve kalkan bassam ne olur? Hadi şunu öldür. Aa onu tam öldürdük ve şuna da zehir atmam lazım. Ama bak o olmaz. Bak o olmaz. Ölüyorum.
Oğlum öldüm ben geri. Adam ne attı skill olarak?
Anlamadım ne olduğunu ama adamda değişik bir skill var. Al.
Lan gol yedik oğlum, vallahi gol yedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz en iyisi başka çar alalım da bu kaçta bitiyor lan? Vallahi bizim başka çar almamız lazım. Crow bayağı ezik kaldı arkadaşlar burada. Harbiden Crow bayağı ezik kaldı ya da ben kötü oynuyorum bilmiyorum. Ya bir şekilde atmamız lazım ya dostum benim. Vallahi bizim adam ve ben ölüp duruyorum. Ve bir dakika şimdi şuradan şöyle bir ulti bassam. Aha oğlum adam da bir şey, bana ulti bastı oğlum. Yani ölüyoruz. Gitti, geçmiş olsun. Verdik bu böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu arada Leon'u geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Birazcık demin geliştirdim ve geliştirmeye devam edelim. Bir fullleyelim ya Leon'u. O kadar Leon açtık. Bir Emirhan'ın Leon'unu fulllememiz lazım. Ve oğlum bayağı bir şey aldık bu arada. Ben şimdi buradan ne alayım lan aksesuar ve yıldız gücünden? Ne alayım arkadaşlar? Ben bilmiyorum bu arada ne alacağımı. Pusula var, gizli iyileşme. Bakayım bu neymiş lan? Bence biz iyileşme alabiliriz. Ben iyileşme aldım yıldız gücü olarak. Ya bilmiyorum hangisini alacağım bilmemden dolayı rastgele aldım arkadaşlar bir tık ve aksesuar da alacağım. Bir tane de ne aldım? Klon yansıtıcı alayım. Hadi. Şuradan bir tane de klon yansıtıcı aldım. Ve eşyaya ne alabilirim? Eşyaya bir şey almıyorum. Zaten paramız kalmamış. Oğlum para ne ara bitti be? Bizim ne güzel para vardı arkadaşlar. sekiz K parayı bitirdik direktman. O zaman bir Leon oynamamız var gibi arkadaşlar bunun şerefine. Buradan nerede lan Leon? Aa tamam. Bunu direktman aldım ve bir tane tekrardan o okey oyunundan oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım yenebileceğiz mi? Bak inşallah yeneriz bak Kaan. Biz beraber.
Vallahi bak bunları bir halt edebiliriz diye düşünüyorum inşallah tabii ki.
Şu an Leon neydi lan bu arada? Ben Leon'u... Oha bir dakika lan. Ben Leon'u ilk defa gibi bir şey oynuyorum neredeyse arkadaşlar. Belki denemişimdir de. Bazı... Oğlum ben gene öldüm ya. Ben de Leon var da ben oynamadım arkadaşlar. Onu video için saklıyorum da. Gol yedik oğlum biz ya. Vallahi gol yedik ya. Bir dakika o zaman ne yapacağız? Bu adamlar çok fena vuruyor oğlum. Adamların şarlar çok iyi be. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Baksanıza mesela. Oha, bir dakika benim ultini... Oğlum ulti bastım. Ne işe yarıyordu lan ultim? Ultiyi göremedim. Vallahi ultiyi göremedik de biri izliyor bizi. Ha, rezil oluyoruz arkadaşlar. Birine rezil oluyoruz. Kim izliyorsa tamam. Şunu öldürdük. Aa topu kurtardık lan. İyi kurtardık ya. Bir saniye şimdi o topu aa, almadı. Oğlum ne? Lan oğlum bir dakika bozuldu şu an. Bakamıyorum, yanlış yere sıkıyorum. Şu an bug'a girdi arkadaşlar. Oğlum yanlışlıkla duvara sıktım demin. Anlamadım niye öyle bir şey olduğunu. Ve şu elemanı alabilirsek çok mükemmel olacak derken adam beni aldı. Oğlum bu ne lan? Vallahi arkadaşlar adamlar bir tık Dortingen yani. Adamlar bizi fena tokatlıyor. Aa doğru lan, görünmez oluyordum ben bunda değil mi? Ama bak dostum benim, ben tek kalınca ölüyorum ya. Tek kalmamam lazım benim ama galiba kaybediyoruz arkadaşlar. Bir dakika bu skill neymiş? Aa klon bırakıyor. Güzel. Ben Leon dediğim gibi arkadaşlar çok oynamadım. Belki bir kere falan denemişimdir de hiç hatırlamıyorum da bak gene bug'a girdi. Oğlum baktığım yere sıkmıyor şu an arkadaşlar. Farklı yere sıkıyor. Anlamadım niye böyle sıktığını. Ve tamam bunu öldürdüm. Bir dakika şimdi şurada adam var. Nasıl atabiliriz? Şurada şimdi atsam direkt. Ama adamın ayağına gitti oğlum. Bak gene doğru yere sıkmıyor ya bu. Vallahi niye böyle yapıyor bilmiyorum ya arkadaşlar. Bir dakika topu aldım ve şuradan. Yok arkadaşlar öldüm. Vallahi öldüm ya. Ben bir tık kötü oynuyorum şu Leon'u da. Bir tık geliştirmem lazım kendimi bu oyunda. Ve şuradan klonumu bıraktım. Allah. Gitti. Gitti mi lan? Ana. Adamlar atamadı da adam bana ultimi bastı. O attı. Vallahi adam gol attı ya. Yapacak bir şey yok, kaybettik. Dur lan daha bitmemiş. Bir daha şöyle hadi oğlum. Oğlum ben ölüyorum. Dondurdu adam beni lan, kımıldayamıyorum. Ne oldu? Vallahi kımıldayamadım. Arkadaşlar ben en iyisi çok fazla oynamayayım. Çünkü Emirhan'ın hesapta ya kupa düşeceğim ben oynarsam. Baya kötü oynuyorum. Niye öyle kötü oynuyorum bilmiyorum ya. Kancım geç dostum benim, sana attım. Dostum benim git gol at. Git gol at. Tamam şunu aldım. Ama bak olmaz. O adam Ee, Kaan'ı yedi galiba. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum. Oğlum adam topu ittirdi be. Bir dakika şuradan vursam şöyle. Hadi oğlum. Vurdum gol. Gol attım lan bir tane. Vallahi gol attım lan. Ana ama kaybettik ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaybettik. Maalesef ki. Bitti. Geçmiş olsun. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız cidden çok sevinirim. Ekranda çıkan iki videoda kesinlikle izleyin arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.